Aynı şeyi devam ettireceğim bu oturumda. Bu oturumda bunları devam ettirirken kayıt mı ediliyor? Kayıt bir yerde kaydı durdurun diyeceğim. Çünkü kendi CRM'imi göstereceğim. Şey olmasın.
Tabii ki.
Konuşuruz onu. Bu vizyonda şu anda nerede olduğunuzdan bağımsız olarak ileride umarım uluslararası bir şirketin büyük bir satış operasyonunu yönetirken ihtiyacınız olan şeylerden bahsettik. En önemlisi bir satış haritasından bahsettik. Yoğunluktan dolayı satış haritasını çok istemedim ama bu gündemimize gelecek ve satış haritanızı bir çizer misiniz diyeceğim bu arada. Bunu sizin için yapıyorum. Abi bunun bana bir faydası olmaz, sıkıntı yok. Ben süper hakimim lan diyorsanız okeyim bu arada buna. Fakat o haritayı önüme alsam eminim bir resme büyük bakmanın avantajı olacağını düşünüyorum diyorsanız da beraber hazırlayabiliriz bunu. Satış haritasını gördük. Satış ekibini yönetmekten bahsettik. Bugün bahsetmek istediğim şey ise otomasyon. Bazılarınızla konusu geçti, bazılarınızla geçmedi. Ama büyük bir satış operasyonunu verimli olarak yönetmeniz gerektiğinde otomasyon mutlaka gündeminize girecek. Bugünkü tek hedefim otomasyon konusunda neler yapabilirsiniz çok basit şekilde ve bunlar sizin satışınızdaki hacminizi arttırır. Bu kadar. Satışta hacim arttırma derken neyi kastettiğimi biliyorsunuz. Zaten direkt gözünüzün önünde her zaman paylaştığım huni geliyordur. Belli bir miktarda para harcıyoruz. Belli bir miktarda lead geliyor. Onlardan toplantı yapıyoruz. Fiyat teklifi gönderiyoruz. Satışa dönüşüyor. Her bir basamağında belli bir dönüşüm oranı olmak üzere huni mekaniğinden devamlı bahsettik. Huni'nin başını doldurmak için bazı şeyleri otomatize etmek gerekiyor. Bir önceki seansta da şundan bahsettik, hatırlarsınız. Satışı temel olarak 3 parçaya ayırabiliriz süreç anlamında. Birincisi lead üretme. Verimli şekilde devamlı lead üretmek zorundasınız. İkincisi, ürettiğiniz lead üretme toplantıda bitiyor. Müşteriyle görüştüğün telefonla ya da toplantıda bitiyor lead üretme. Nurturing yani besleme bakıyor. Bu lead'e beslemen bakman lazım buna. Güzel bir şekilde takip yapman lazım. Sistematik bir şekilde takip yapmam lazım. Pek çoğumuz burada sıçıyoruz bu arada. Startupların şeyi bu. Gündem çok hızlı değişiyor. Bir anda şey oluyor böyle. Vergi levhası güncellenecekmiş falan gibi böyle saçma sapan bir şey çıkıyor. Bir anda gündemini dağıtıyorsun. O yüzden geriye dönüp buna bakmak ya da üretim yapıyorsanız abi işte atölyede usta bayılmış falan gibi <laughs> böyle bir anda gündem çok hızlı değişebiliyor startup'ta. Dolayısıyla sakin ve sükunetli olarak follow-up yapmak için, takip yapmak için, besleme yapmak için şey kalmıyor. Maalesef de satışı burası getiriyor aslında. Satışı getiriyor dediğim şey aslında netlik getiriyor. Bazen satışın olmayacağı bilgisi de satış kadar değerli biliyorsunuz. Bundan da bahsetmiştik kısaca.
Az sonra göstereceğim şeyler benim kendi operasyonumda kullandığım satış otomasyonları. Bunların hepsini ben yaptım. Sıfır teknik bilgi, hatta biraz geri bilgi, geri zekalı demek istemedim kendime, geri bilgi. Tamamen no code tool'larla, yani hiçbir teknik bilgi gerektirmeyen CRM'in içindeki işte normal parasını verip alabileceğiniz şekildeki no code tool'larla geliştirdiğim otomasyonlar bunlar. Bunlar benim hem tembel mizacımı hem de biraz dikkat dağınıklığımı göz önünde bulundurduğumda beni iki adım öteye taşıdı bu otomasyonlar. Ben o yüzden bu oturumda çok kısa bir şekilde arkadaşlar bu tip şeyler mümkün. Şu anda yapabilecekleriniz şeyler var. İleride büyüyünce yapacağınız şeyler var. Bu arada birkaçı şu anda gerçekten bazılarımız yapabilir bunları. Bunları size bir paylaşayım. Oturumundan ibaret bu arada. O yüzden kısa kesiyorum, kısa keseceğim dedim. Çünkü 3-5 tane otomasyon paylaşacağım. He, dedirtirsem size bu faydalı bir oturum olmuş olur. Şimdi şu PDF'i açıp ekran paylaşayım. Spotify değil. PDF.
Canlı yayına devam edelim mi?
Edebiliriz. Evet.
Tamamdır.
Şimdi 2020'nin başından beri hayatımıza giren ve bir süre sonra çıkan pandeminin başından beri söylediğimiz gibi ekranım görünüyor mu? Görünüyor mu ekran?
Evet. Evet.
Peki. Tamam. Teşekkür ederiz. Satışta otomasyon. Burada işte otomasyon çok önemli falan filan diye şey yaptım. Otomasyon tipleri var. CRM aktivitesi odaklı otomasyon, müşteri etkileşimi odaklı otomasyon. Bunlar aslında birbirinin aynı. Yani aslında otomasyonları ikiye ayırıyoruz biz. Kısaca öyle özetleyeyim size. Birincisi ben kendime hatırlatıyorum. Yani mesela CRM'de ben bir e-mail attım ya da ben toplantı yapıldı basamağına çektim deal'ı. Kendime diyorum ki 2 hafta sonra bu abiyi ara diye otomatize kendime hatırlatma atıyorum. Bu internal, yani dahili hatırlatma diyelim. Harici de şöyle, aynı senaryoyu düşünelim. Toplantı yapıldı basamağına çektim deal'ı. 2 hafta sonra şu e-maili at otomasyonunu kuruyorum. Tabii e-maili önceden söylemiş olmam lazım sisteme. Yani bir iç aktivite yapabilirsiniz, bir dış aktivite yapabilirsiniz. Benim CRM aktivitelerim %80 iç. Kendi kendime hatırlatma amaçlı. Bunu İyice sindirdiğimde yavaş yavaş dışa bakan tarafa doğru çevirdim. Önümüzde bu yıl içerisinde büyük ihtimalle %50'ye 50 olur. Yani birçok kısmı da otomatize olmuş olur. Yurt dışında çok rahat oluyor. Otomatik e-mailler, otomatik aktiviteler. Yurt dışında rahat, yurt dışı içinde zor dememin sebebi merhaba Selçuk Bey, bayan, onu CRM'e önceden işlemeniz gerekiyor. Yani kişileri kadın erkek diye sıralamanız gerekiyor. E-mail atarken o otomasyonu kurmak için bazı şeyleri önceden halletmeniz gerekiyor. Benim otomasyonlarım bunlar. Yeni bir lead geldiğinde bu lead'i sınıflandır ve ona e-mail at. Mesela lead'i işte şu Google Ads kampanyasından geldi diye sınıflandır. Daha sonra da CRM'e düşer düşmez otomatik bir e-mail at. Başvurunuzu aldık. Sizden şu bilgileri istemek üzere şu numaradan arayacağız. Cinsinden bir şey gidiyor. Birinci otomasyon. Fırsat belli bir aşamaya gelince müşteriye e-mail at. Bu da bir tanesi. Bunu göstereceğim az sonra. Fırsat belli bir aşamaya gelince bana görev ata. Onu da kısaca gösteririm. Bir görevi tamamlandı olarak işaretlediğimde bana başka bir görev ata ya da fırsatı başka bir yere al. Ya da live chat'ten birisi yazdığında CRM'de fırsat oluştur. Şimdi kaydı durduralım. Kendi CRM'imi açacağım size.